Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Ben Salih Eren Çetin. Şimdi bayağıdır böyle yüz yüze video atmıyordum. Yaklaşık 3 hafta falan oldu. 3 haftadır haftada bir motivasyon videolarıyla devam ediyoruz. Fakat bugün video atmam gerekti. Neden? Şöyle bir şey var. Şimdi artık son 2 haftalık kısma geldik. 17 gün kalacak. Bu videoyu siz izlediğinizde büyük ihtimalle. Ve bu kalan 17 gün içerisinde neler yapabiliriz? Bunu konuşacağım. Şimdi 14'ünde bildiğiniz gibi MSÜ var. Öncelikle MSÜ'ye girecek olan arkadaşlara birkaç bir şey söyleyeyim. Ya zaten MSÜ'ye girerken yapabileceğimiz tek şey TYT denemesi çözmek. Ama şöyle bir şey yapanlar oluyor. Özellikle askeri okul isteyenlerde böyle bir şey görüyorum ben. Mesela MSÜ'ye girene kadar sadece TYT çözelim. MSÜ'den sonra AYT çözeriz sadece. Sakın böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. MSÜ'de tek yapacağınız şey MSÜ'den bir gün önceki gün, o gün 2018 MS, 2019 MSÜ sorularını çözün ve MSÜ'ye öyle girin. Ya benim nacizane tavsiyem bu. Kendim de bu şekilde yapmayı planlıyorum. Yani şunu da söyleyeyim açıkçası, eğer aileniz MSÜ'ye girmeye sıkıntı yapmıyorsa, girmemenize sıkıntı yapmıyorsa sınava da girmeyin bence. Yani ben öyle bir şansım olsa girmem. Çünkü risk yani şu anda ciddi anlamda hani büyük bir risk. Yani açıkçası sınavın Haziran ayının sonunda 27-28 Haziran'da yapılması bile çok büyük bir risk bence ki çok kıyamet kopacak bununla alakalı. Çünkü yani şimdi düşünsenize TYT sırasında biri virüs kapsa Allah korusun ve AYT'ye girerken o çıksa ve bu adam sınava giremeyecek yani ve bu adamın bir mezunsa 2 senelik emeği çöpe gidecek. Çok büyük bir kayıp yani. İnsan gerçekten delirir böyle bir şey yaşasa. Ben kendi başıma gelse herhalde kafayı yerim. Allah korusun diyelim o yüzden. Bir diğer esas da şu, şimdi artık son 2 haftalık süreye geldik. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra yapacak tek şey şu arkadaşlar. Her gün deneme ve işte deneme çözeceksiniz ve yani tekrar yapacaksınız. Hani daha başka ne yapabilirsiniz? Yani bir formül beklemeyin. Hani insanlar sürekli olarak bir sihir bekliyor. İşte abi ne yapalım, son 2 hafta kaldı. Tabii bana sorulmuyor. Bu yanlış anlaşılmasın. Hani kimse gelip bana abi ne yapalım diye sormuyor da hani şey oluyor. YouTube'da yorumlarda falan okuyorum. Adam hani şey bekliyor yani. Adamın videosunu izliyor. Şunu bekliyor adamdan. İşte her sabah 2 yumurtayı baharatla karıştır, iç, bilgileri ezberleyeceksin falan. Yani böyle bir şey beklemeyin. Hani sihir dediğimiz şey aslında çalışmak zaten. Çalışmanın kendisi bir sihir. Çünkü her insan çok çalışamıyor malum. Mesela ben bugün bir şey yapamadım. Yani mesela bu bir örnek. Ve mesela bugün tek belki de çalışamayan ben de değilim. Ama sonuç olarak bugün çalışabilseydim sihirin adı bu olacaktı. Yani bugün eksiksiz bir şekilde, kusursuz bir şekilde yani götünden ter akana kadar çalışmak. Çalışmak dediğin şey, yani sihir dediğin şey budur. O yüzden bir sihir beklemeyin artık yani. Hani yapacağınız şey deneme çözüp tekrar yapmak, deneme çöz tekrar yapmak, deneme çöz tekrar yapmak. Ve şöyle bir şey var. Zihinde şöyle bir şey var. Sokrates'in bir sözü var. Cevabı bir zamanlar bildiğini kabul etmekle zihin cevabın var olduğuna inanır. Bu yüzden artık şu düşünceden çıkmamız lazım. Ya işte Hikemi Gazeli kim yazıyordu? Nabi mi yazıyordu? Nabi yazıyordu ama bilmiyorum galiba ben bunları falan. Bunları artık bir bırakın arkadaşlar yani.
Çünkü o bilgiyi bilmediğinize inanmakla o bilgiyi eğer biliyorsanız bile bilinçaltınızdan o bilgiyi silmiş oluyorsunuz. O yüzden son 2 hafta içerisinde meditasyondan kastım ellerinizi açıp om yapmayın da hani ne bileyim. Mesela ney sesi dinleyin. Herhangi bir müzik aleti çalıyorsunuz, onunla uğraşın. Ne bileyim keman çalıyorsunuzdur, gitar çalıyorsunuzdur. Yapın bir şeyler ama kendinizi sürekli olarak bir medite etmeniz lazım. Yani ruhunuzun dinlenmesi gerekiyor çünkü önemli bir süreç ve son 2 haftadaki psikolojiniz çok önemli. Şimdi gelelim son 2 haftadaki bir altın kurala daha. Son 2 haftanın ilk haftasında arkadaşlar hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde günde 15 dakikadan fazla sosyal medyaya girmiyorsunuz. Yani bu çok net bir kural ve kesinlikle şaşmamanız gerekiyor buna. Çünkü orada bir şey görürsünüz, ne bileyim hani bir haber olur, işte yok abi eski sevgilin biriyle fotoğraf atmış, ona canın sıkılır, arkadaşın ne bileyim sınava girmeyen arkadaşların buluşur, onu görürsün, ona canın sıkılır, bir şey olur. Hiçbir şekilde bakmayın yani. Bakmayın abi, o kadar gerekli bir şey de değil zaten yani. Ben de kullanıyorum sosyal medya ama hani çok nasıl diyeyim, Twitter'da sadece gündeme dair şeyler takip ederim. Haricinde arkadaşlarım gönderi atarsa öyle bakarım Instagram'a gibi. Ve bu yüzden son işte 2 haftanın özellikle ikinci haftası günde yarım saatten fazla sosyal medyaya bakmıyoruz. İkinci hafta şey yani ikinci haftanın ikinci haftası yani son bir hafta. Son bir hafta Instagram, Twitter, Facebook kullanıyorsanız Facebook, hatta bence YouTube'da girmeyin abi. Girmeyin yani. Neden girmeyin? Çünkü yani şöyle bir şey oluyor. Mesela ben bunu geçen sene yaşamıştım. Sınava son 2 hafta 3 hafta kalmış abi. Muhteşem Yüzyıl bölümleri izlemeye başlamıştım bir anda. <laughs> Ve bayağı hani televizyonda oturup izlemediğim bir diziyi sınava 1-2 hafta kalmış. Her gün oturup izliyordum. Çok dikkatimi dağıtmıştı. Yani o yüzden girdiğiniz anda bir video dikkat çeker, bir şey olur. O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Hani sınava dair eğer izlediğiniz kanallar varsa onların bildirimlerini açın. Bu kanalda dahil. Onların bildirimlerini açın ve onlardan bildirim geldiği zaman YouTube'a girin. Haricinde YouTube'a girmeyin. Yapmayın bunu. Instagram ve Twitter konusunda bence hiç girmeyin. Yani ben hiç girmemeyi düşünüyorum. Hatta direkt Instagram ve Twitter'ı son bir hafta silmeyi düşünüyorum. Bence siz de öyle yapın. Yani ne bileyim hayati bir şey mi? Hani oksijen şey yapmıyor bunlar size, vermiyor ya da su da değil. Karnınızı da doyurmuyor. Yani aksine orada çok fazla vakit geçirdiğimizde aklımız fakirleşmeye başlıyor. O yüzden çok böyle önereceğim bir şey değil. Mesela ben de hani YouTube'dan bir para kazanmıyorum zaten, 77 abone nereye para kazanıyorsun? Hani 1000 izlenme falan var ama hani video atıyorum. Niye? Çünkü insanlara daha önce yaşadığın bir şeyi, daha önce yaşadığın bir tecrübeyi başka insanlar aynı kötü tecrübeyi yaşamasın diye paylaşıyorsun. Benim de burada bulunma nedenim bu yani.
İşte bu arkadaşlar. Her gün bir TYT, bir AYT ve ikinci hafta, iki haftanın ilk haftası Twitter, Facebook, Instagram günde yarım saat. İkinci hafta Twitter, Facebook, Instagram yok. Ve bu arada bir diğer önemli esas. Abi şimdi şeyler falan var mesela, ben hani duyuyorum. Sabah kahvaltısını aşırı yapmayı bırakın. Çünkü sınav günü hepimiz biliyoruz bunu. Ben geçen sene kendimden de biliyorum. Hani ballı ceviz yiyip gitmiştim sınava. Balla ceviz ne alaka? Hayatta yediğim bir şey de değil yani. Hani bal ve cevizi ayrı ayrı yiyorum da bal ve ceviz pekmez yemiyorum yani sabah kahvaltısında. Ne bileyim işte menemen yiyoruz, kızartma yiyoruz, bilmem ne yiyoruz. Abi bunları sınav sabahı yiyemeyeceksiniz. O yüzden yemeği bırakın. Son 1-2 hafta boyunca her gün işte sabah kahvaltısında pekmezinizi, reçelinizi. Yani sınav öncesinde birazcık daha böyle karnınızı rahatlatacak şeyler yiyin. Ve şey yapın. Her sabah kalktığınızda direkt bir şey yemeyin abi. Sınav günde dahil önce bir bardak su için. Neden? Çünkü bir bardak su içtiğinizde sabah direkt olarak boşaltım sistemine bir su göndermiş oluyorsunuz ve gece boyunca vücudunuzda biriken işte toksiktir, affedersiniz dışkıdır, bunları vücut direkt atması gerektiğini anlıyor. Yani sınavda tuvaletinizin gelmemesini sağlayacak bu. O yüzden bunu da yapın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki video MSÜ'ye girmeden önce gelecek. Ondan sonra video atar mıyım? Sınava 2 hafta kalıyor, atarım. Hatta MSÜ'ye girmeden önce video atmama gerek yok. MSÜ ile alakalı söyleyeceğim şey şu. Tekrar söyleyeyim. Zaten videonun şeyinde de söyledim. 2018 MSÜ, 2019 MSÜ. MSÜ'den bir gün önce çözün yeter. Şimdi kalan haftalarda nasıl video atacağımı da söyleyeyim. Bir video daha atacağım arkadaşlar. Belki 2 video olur. Sınavdan bir gün önce de bir video paylaşabilirim. Bu kadar. Yani genel olarak söylemek istediğim şey şu: moralimizi yüksek tutalım. Çünkü artık hiçbir şeyin bizim moralimizden daha önemli olmadığı bir dönemdeyiz. Yani hayatınızda parazit eden şeyler veya parazit eden insanları çıkartın. Umarım istediğimiz sonuca ulaşırız. Umarım istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Ben de ulaşırım umarım. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.